Kısa bir aranın ardından gündemin ayrıntılarıyla devam ediyoruz. Yurdun birçok kenti beyaza büründü. Bazı yollar kapandı. Ekipler o yolları açmaya çalışırken yolda kalan vatandaşların yardımına da koştu. İzleyelim.
Kar yurdu esir aldı. Birçok kentte yollar kapandı. Sürücülerse zor anlar yaşadı. Iğdır şehir merkezine mevsimlik karı yağdı. Her yer kısa sürede beyaza büründü. Bolu'da akşam saatlerinde yağmur yerini kara bıraktı. D100 karayolu Bolu Dağı kesiminin karla kaplanması sürücüleri zorladı. Karayolları ekipleri bölgede çalışma yaptı. Karadeniz'i İstanbul'a bağlayan D100 karayolunun Kemikli geçidi mevkiinde kar etkili oldu. Karayolları ekipleri tuzlama ve kar küreme çalışması yaptı. Sürücüler kontrollü bir şekilde yol aldı. Karabük-Bartın Karayolu Ahmet Usta mevkiide kardan nasibini aldı. Karın tadını çıkarmak isteyen vatandaşlar ateş yakıp ısındı. Çocuklar kartopu oynadı. Siirt'in Pervari ilçesine bağlı Düğüncüler köyünde rahatsızlanan hamile Asya Üskan için karla mücadele ekipleri seferber oldu. Kapanan yol açıldı, sağlık görevlileri hastaya ulaştı.
İl Özel İdare'den hastamızı almaya geldiler. Teşekkür ederiz.
Hakkari'nin Geçitli köyü yakınlarında yoğun kar yağışı ve sis nedeniyle yolda kalan sürücüler oldu. İl Özel İdaresi ekipleri mahsur kalan sürücü ve beraberindeki iki kişiyi kurtardı. Araçsa iş makinelerinin yardımıyla bulunduğu yerden çıkarıldı. Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesindeki birçok köy yolu da kardan kapandı. Ekiplerin yol açma çalışmaları gece geç saatlere kadar sürdü. Kastamonu'nun kuzey kesimlerindeki ilçelerde de yoğun kar yağışı etkisini artırdı. Kış lastiği takmayan bazı araçlar yolda mahsur kaldı. Karayolları ekipleri ise yol küreme çalışmalarını sürdürdü. Kastamonu Çankırı sınırında bulunan Ilgaz Dağı'nda yoğun kar yağışı etkili oldu. Kar kalınlığının 10 santimetreyi bulduğu yolda mahsur kalan araçlar traktörlerle çekildi. Kastamonu Çankırı Karayolu üzerindeki 15 Temmuz İstiklal Tüneli yoğun kar yağışı ve buzlanma nedeniyle ulaşıma kapandı. Vatandaşlar araçlarıyla birlikte mahsur kaldı. Sürücüler kontak kapattı. Yüksekova'da kar kalınlığı 30 santimetreyi buldu. Ekipler seferber oldu.